Herkese selamlar arkadaşlar. 6 Ağustos Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Cuma günü itibariyle yeni sezona merhaba dedik. Hem WhatsApp grubumuzda hem de YouTube'da tahminlerimizi, kuponlarımızı paylaştık ve böylelikle 2022-2023 sezonu resmen bizim adımıza da başladı. Tabii ki yeni bir grup kurduk, WhatsApp grubu. Dün ilk paylaşımlarımızı yaptık oradan. Bizim için yeni bir heyecanlı ama güzel başladık oraya da. Şu an ekranda gördüğünüz üzere ana kuponumuz orada kazandı güzel bir şekilde 1.88'lik bir Nesine oranından ilk günden ilk kuponumuz böylece gelmiş oldu. 3 tane de canlı bahis attık ilk güne özel. Bu 3 bahis de gene güzel bir şekilde kazandırdı. Canlı bahiste de 3'te 3, yani %100'lük bir başarı yakaladık. 1.41, 1.50 gibi oranlardan gene güzel şekilde kazandık. Canlı bahiste de iyi başladık orada. Gene rolling tercihimiz de vardı. Rolling tercihimiz de kazandı günün tekli bahisi. Gene bugün içinde kuponlarımızı ve tahminlerimizi paylaştık. Güzel başladık WhatsApp grubunda. Bu sezon inşallah orada çok güzel işlere imza atacağız. Eğer ki katılmak isterseniz Instagram'dan Winners TV YouTube Instagram adresimizden bize ulaşıp oradan detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Cuma YouTube tahminlerimiz de çok güzeldi ama çok şanssız bir şekilde Fürth karşı maçında 2.5 üst tercihine gitmiştik. 1-1 bitti. İkinci yarıda geldi goller. Sonradan karşı 2-1'i de buldu ama gol geçerli sayılmadı. Yani üste yakındı aslında, ilk yarıda bir gol maçı üste götürecekti. Olmadı. Diğer maçlarımız çok güzel geldi. Tabii Fürth maçını kupona koyduğumuz için diğer 3 maçtan bir kupon oluşturmamıştık. Öyle bir şanssızlığımız oldu. Ama her şeye rağmen güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Cumartesi içinde gene güzel bir 4 maçımız var. Bunların içerisinde 2 tanesini kupon olarak belirledim. Onları az sonra anlatacağım. Bu yeni sezonda da tabii ki destekleriniz bizler için önemli. Aylardır zaten YouTube tarafında hizmetlerimizi veriyoruz. Öncesinde Instagram'da olsun, Telegram'da olsun birçok alanda yaklaşık 10 aydır hiçbir ücret almadan tamamen ücretsiz bir şekilde hizmet verdik ve gerçekten de birçok sefer kazandırdık. Yani kuponlarla olsun, canlı bahisler, canlı kuponlar gerçekten birçok sefer kazandırdık ve şimdi yeni sezonda da tabii ki yeni bir yola girdik. Böyle ücretli gruplarımızı aktif ediyoruz. Bu konuda da sizlerden anlayış ve destek bekliyoruz. Tabii ki ücretsiz tahminlerimiz devam edecek. YouTube'da da, Telegram grubumuzda da gene paylaşacağız ara ara. Orada devam edeceğiz. Tabii ki sizler de bu videoları bir beğeni bırakarak, kanala abone olarak, bir yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Eminim ki güzel şeyler yapacağız beraberinde. Diyelim şöyle o zaman bugünü uzatmadan geçelim. Bugünün maçlarını gene kupon olarak hazırladım arkadaşlar. Tek tek anlatmayacağım. Böyle dediğim gibi bir teknik bir problemim var. Telefonumdan kayıtlar alıyorum. O yüzden Çok böyle detaylı da anlatamıyorum. Kısa kısa görsellerini hazırladım. Günün kuponu arkadaşlar 6 Ağustos Cumartesi. Hollanda'da PSV Emmen ilk yarı 1. Türkiye'de de Beşiktaş Kayserispor ev 1.5 gol üstü. Hollanda'da PSV özellikle Ajax karşısında 5 gollü çok sürpriz bir galibiyet aldı. Arkasından Monaco ile Şampiyonlar Ligi eleme maçında 1-1 berabere kaldı. Bu hafta da rövanşa çıkacaklar. İki maçlık performansları iyi. Rakibi Emmen sezonun ilk maçında pek şansı yok. Burada zayıf hazırlık döneminde de kötü sonuçlar almıştı. Burada hafta içi kupa maçında olduğunu düşünürsek PSV'nin erken bir skor bulma isteğinde olacağını düşünüyorum. İlk yarıdan skor alıp ikinci yarı biraz da rolanti götüreceğini düşünüyorum. Bu yüzden ilk yarı bir tercihine gittim burada. Öte yandan ligimizde Beşiktaş Kayserispor'la karşı karşıya geliyor. Tabii ki hazırlık dönemi Beşiktaş'ın aslında çok parlak geçmedi ama bana göre iyi bir kadro kurdu. Hücum, özellikle hücum anlamında iyi transferler yaptı. Hoca da son maç bir taktik değişikliğine gitti. Sonunda vazgeçti ısrarından. O maçta da Sampdoria karşısında iyi oynamıştı Beşiktaş ama bir birlik berabere kaldı. Ben bu maç saha ve seyircisi önünde Beşiktaş'ın gerçekten iyi bir oyun ortaya koymasını bekliyorum ve oynadığı hazırlık maçlarının ölçü olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi gerek Weghorst olsun, Ghezzal var, Muleka geldi. Şimdi Cenk onlara takviyelerde yapacak. Ofansif anlamda bu üçlü dörtlü gerçekten de önemli işler yapar. N'Koudou da keza öyle. Kayserispor Çağdaş Atan'la sezona başlıyor. Ben bu maç için özellikle Kayserispor geçen sezon kalecisini kaybetti. Onların adına bence önemli bir kayıp. Kalecileri gerçekten iyiydi Kayserispor'un. Orada bir kalede sıkıntı yaşayabilirler. Beşiktaş'ın 2 gol üreteceğini düşünüyorum. Kazanmaya da yakın bence. 3 puanı da alır ama dediğim gibi taraf bahisine gitmedim. Burada ev 1.5 üst oranı yeterli olduğu için direkt ev 1.5 üstü tercih ettim. Bu iki maçın iyisi neden oynarsanız 1,99'luk bir oran yapıyor. Avrupa'da bu 2.40'lara kadar yükseliyor. Bu şekilde günün kuponu arkadaşlar, bu video kuponumuz. Öte yandan bunların yanına iki maç daha ekleyip şöyle bir 4 maçlık ufak 10-20 liraya sürpriz bir şey ne deneyebiliriz diye baktığımda da iki tane daha maç ekledim bu iki maçın yanına. İngiltere'de Fulham Liverpool'u aldım. Belçika'dan da Genk Eupen maçlarını. Tabii şunları da belirteyim. Arkadaşlar ilk hafta iddaa maalesef çok düşük oranlar açıyor. Yani burada favori takımların iki gol atarını bile oynamak çok zor. Fulham Liverpool maçında de 1.5 üstü oynamak istiyorum ama maalesef imkansız. Açılan oranlar çok kötü. Bu yüzden burada alınabilecek en iyi oranlara gittim. Liverpool'un da Genk'in de gollü bir galibiyet almaları çok muhtemel. İkisinde de Liverpool için 2 ve düzeltiyorum. Liverpool 2 ve 4.5 alta gittim. Onda Liverpool'da. Genk'te 1 ve 2.5 üstüne gittim. Liverpool'da niye gittim? Çünkü Fulham'ın çok fazla Liverpool kalesini zorlayamayacağını düşünüyorum. Liverpool, ben Manchester City maçını izledim, 3-1 yendiği maçı. Takım savunması olarak iyiydi yani. City gibi bir takımı 2-3 pozisyon haricinde neredeyse Pozisyon vermedi. Burada Liverpool skoru alırsa tutar bence. Yani burada 5 tane 6 tane atmazsa eğer toplamda 4.5 üstüne gitmez bu maç. 2-0 3-0 gibi bir galibiyet çıkabilir diye tahmin ediyorum Liverpool'dan. Burada o yüzden 4.5 altında 2'yi tercih ettim. 1.44 oranı da güzeldi. Çünkü 2 ve 1.5 üstünün ya da 2 ve 2.5 üstünün bile oranları yok neredeyse iddiada. Ama burada Avrupa'dan oynayanlar Liverpool'a takım golü de 1.5 üst de alabilir. Liverpool'un 2 gol atacaktır diye düşünüyorum. 2-3 bandına görür. Gol yeme ihtimali zayıf bana göre, 2-0 ya da 3-0'da kalır diye tahmin ediyorum maç. O yüzden iddiada 1.44 orandan 4.5 6 2 diyelim buna. Avrupa'da DEP 1.5 üst oranı sizin tatmin ediyorsa DEP 1.5 üst olarak da bu değerlendirilebilir. Genk Eupen'de de Genk de sezona Kulüp Brugge maçıyla başladı. 3-2 kaybetti deplasmanda, güzel oynamışlardı. Sonra kendi evlerinde Standard Liège'i 3-1 yendiler. İki maçlık performansları güzel. Eupen lige Charleroi deplasmanında başladı. 3-1 kaybetti. Ardından geçen hafta sürpriz bir şekilde Kulüp Brugge'ü 2-1 yendi. Gerçekten de enteresan bir sonuç aldı. Burada Genk deplasmanında bir gol bulabilir mi? Eupen bulma ihtimali var. Zaten Genk de gollüyor. Dolayısıyla da Genk'in en azından 2 ya da 3 gole gitmesi lazım bu maçı kazanması için. Ki ilk iki maçtaki hücum performansı da iyiydi Genk'in. Kendi evinde gene iyi bir hücum performansı gösterebilir. 1 ve 2.5 üstüne gittim. Oranı güzel. 1.46. Burada gene Avrupa'dan oynayanlar ev 1.5 üst de tercih edebilir. Yani iddiada oranlar için oran düşük. Hani koymak isterlerse ikinci maç, üçüncü maç olarak kuponlarını hem Liverpool maçı için hem Genk maçı için takım golü 1.5 üstlerini tercih edebilirler. Yani öyle bir maçların ihtimalleri de yüksek bana göre. 1 ve 2.5 üstüne gittim. Ben 1.46'lık oranı var. Bu 4 maçı birleştirdiğimizde nesine de 4.18 oran yapıyor. Avrupa'da da muhtemelen 6 civarında bir oran yapacak. Bakmadım Avrupa oranına. Ama bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Güzel bir sezon, güzel bir cumartesi olsun. Pazarda devam edeceğiz gene kuponlarımıza, tahminlerimize. Bizlere ulaşmak için Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Winners TV YouTube kullanıcı adımız. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı, aynı zamanda kanala abone değilseniz kanala abone olmanızı bekliyorum. Tekrar pazar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.